Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Ben de Berkay.
Bugün Hunger Games'in yeni bir bölümünde sizlerle beraberiz. Ve biraz değil, bayağı geç oldu.
Biraz geç mi oldu ne?
Ne yapayım, Fraps sorun çıkıyor. iPhone 2'ye basmışım dediğim gibi.
Kanka burada Iron Set adam var. Kanka burada da Iron... Lan!
Burada da Iron Set. Evet.
Lan adam geldi, adam geldi.
Ah da da da.
Evet.
Pantolon benim hakkım. Pantolon benim hakkım.
Evet benim.
Pantolon benim hakkım. Gel şeye basma. İpe basmadan atla. Adam akıllı.
Buradan yaparken hep yüreğim sızlıyor. Düşeceğim diye.
Ya ben az mı düş? Abi bacak bacak üstünde oynuyormuşum, yeni fark ettim. Keşke atlamasam.
Burada bayağı bir ses var değil mi?
Bayağı bir değil. Abi bu A'yı kim koydu?
Ne?
Oraya A koymuşlar. Ben de A takıldım, gel.
Bir dakika dur dur dur. Envanterimi düzelteyim.
Seni bekleyeceğim.
Lan bıraksana öküz.
Al.
Değişiklik fark ettin mi?
İkini değiştirdim.
Bir. Alakası yok. Bu sefer şanssızlık yok.
Dur ya, o şanssızlık vardı, ne oldu? <laughs> Çok güzel video çıktı ya. De şimdi biz böyle anlatıyoruz ya, çok güzel video çıktı.
Yokluktan program.
Bundan sonra gelecek. Bu ondan sonra gelecek abi.
Abi bir bakıyoruz ölüyoruz. Ay biç.
Birader sen çaktırmadan bana vurmaya başladın yine ha.
Hayır vurmadım kanka eminim. Bende bir şey yok. Ben hala item almaya çalışıyorum. Bana şeyin var mı?
Yemek de chest'e bak.
Yemeğim bayağı var. Olta.
Oltam yok ya.
Böyle arkandan adam gördüm chest'teyken.
Abi öleceğim. Kendime bir dur demem lazım. Oğlum hayırdır size ya.
Senin yerine ben.
Herkes shift'e basıyor. Ah ay ay.
Hey bitch.
Ay ay açacak mısın sen? Ah iyi ya, bu adam öldü. Hayda. Ananı yolunu kaçtı lan. Ya abi duruyorum yine de yerde yanıyorum ya.
Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Tam önüne çıktım. Oo kaçtım. Yakamadım. Abi yine yakamadım. Aldım ben bu adamı.
Bu da bende.
Abi üstünden gitti. Tabii yine aynı taktiği mi yapacak acaba? Mı? Aynı taktiği yapalım. Aldın herhalde.
Öldü. Evet.
Gel şimdi hardcore bir yere gideceğiz. Ya da gel oradan gidelim. Ya da sen bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Abi uzak.
Korkuyorum.
Selamünaleyküm.
Atlıyor muyuz?
Ana.
<laughs> Vurma. Tamam. Ay,
Oğlum.
kafam sıkıştı.
Ana atladı lan. Adam hardcore parkurcu. Kanki çekil çekil çekil.
Ay, aşağı inerse. Aşağı inerse adam bizi. Abi bak. Sonuncusunu bana vur.
Ne yapayım ya?
Hadi ben şuraya.
Oo bip. F3 yapmaktan kollarım yoruldu.
O ifşa yaptığın her zaman sana küfür ediyorum.
Ve o hardcore. Adamlar geliyor.
Gelsinler canım, gelecekleri varsa görecekleri de var yani. Lan adamlar geliyor dediğin adam leather set bile değildi.
Ama adamlar.
Ne ikili team. Ve ben ikili team'e tek team değilmiş bu arada.
Adamlar.
Ve buraya nereden gidiliyor?
O nereden gidiyor lan?
Ben buldum.
Ya karşı. Anan. Ha, sen varmış lan.
Sen gelemedin değil mi?
Daha değil.
Sanırım öldürdüm.
Sanırım ben de yeni geldim.
Bir dakika. <laughs> Abi.
Aa, ne güzelmiş lan, daha yeni keşfediyorum.
Aynen öyle, çaktırma. Ben buraları biliyordum aslında.
Tabii canım. Oltam yok benim, senin var mı? Bir tane lan. Oltam var mı fazla?
Al.
Çaktırma mı? Kime abi?
Abi
Kime? Allah aşkına kime çaktırmayacağız?
ya. Bana çaktırma çünkü bir sene etkisinden çıkamazsın.
Anlamadım, bana.
Aaaa, hardcore love. <laughs>
Sana mı bana mı? Anlamadım orayı.
Sen F3'a hangi sensin?
Ya adam bir sağımızda işte ya da solum, iki solumuz. İki solum. Hadi ben şansımı bu yönde kullanıyorum.
<laughs>
Kutu boş çıktı. Ana ana. İkimiz varmışız ya.
Abi.
Iron kılıç mısın?
Hayır. Taş kılıcımda iron kılıç yapacağım.
<laughs> Abi. Yaptı Iron kılıç.
Şey versene. Stick.
Stick mi? Stick sana kurban olsun.
Kaç okun var?
6.
46 mı?
56.
Al yarısını at bari.
Bende 31 tane var. <laughs> Tam kafanın üstünden geçti.
Hazır 3 2 1. Golden Apple var mı?
Var.
Bu. Ah. Wow. <laughs> Ya. Dalıyorum ben ya.
Bak bak bak. Bak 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 bak. Hack açtı. Görüyorsunuz videoda da hack açtı arkadaşlar. <laughs> Aa, kaç kalp?
Bir kalp eksik.
Kaç kalp eksik?
Bir kalp.
Oha.
<laughs> İzlersin.
Ben de kasıyor o yüzden. Kasıyor yani.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Zaten beğendiyseniz like atarsınız. Görüşürüz.
Bay bay.